Arkadaşlar bugün bisiklet çetesiyle yola çıkacağız.
Oğlum ben yokum.
Tüm herkes geldi. Şimdi yola çıkıyoruz. Yola çıkınca kamerayı açacağız. Arkadaşlar yola çıktık. Bizim gruplar
Let's go.
devam ediyoruz. Lütfen yavaş gelin.
Yavaş kalmazsanız eziyoruz.
Yavaş gelin.
Evet Muhammed Zeki onu
Arkadaşlar mezarlığa doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Hatalı yoklama. Hemen. Devam devam devam. Takip edin beni. Mazik sen de sen de daha iyi.
Oğlum mezara girmesi, girme videosunu çekelim.
Daha değil.
Arkadaşlar beş yüz bin abone gelirse kara gece üçte.
Arkadaş. Telefonu bir bana uzatsana. Arkadaşlar bugün bisiklet videosu çekiyoruz. Aşk.
Arkadaşlar şu anda dönüyoruz. Furkan dön, Furkan dön, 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 dön. Oğlum dönsenize.
Abi tamam.
Arkadaşlar Madiki'ye bir şey oldu. Acil yardım.
Ondan.
Nerede? Nerede?
Arkadaşlar Madiki ne yapmış? Tekeri nikmiş.
Jantı çıkarmış abi.
Artık bisikleti size veremeyeceğiz maalesef.
Arkadaşlar tekeri nikmiş. Arkadaşlar bunu size yaptırıp veririz inşallah. Şöyle sizin yaptığınız bağışlarla.
Allah'ın koy.
Sen de oynayacağız.
Arkadaşlar şöyle gitmiş biraz.
Video çekiyoruz oğlum, git.
Koy.
Biraz gitmiş. Bizim grup burada.
Gidelim Buradayız.
Şöyle. Biraz daha sürürüz inşallah.
Tamam.
Madiki'nin <laughs> bisikletin flash daha çıktı.
Video çektikten sonra oynayacağım.
Şimdi e, mahalleye doğru ileri bas.
Allah. Tamam.
Let's go.
Beni bekleyin. İlk ben çıkayım.
Oğlum ben basamıyorum ama.
Alo.
Devam.
Evet arkadaşlar. Muhammed Eki abimiz bisiklet.
Benden ara.
Abi Muhammed Eki abimiz bisiklet olmuş gidiyor.
Arkadaşlar mahalleye doğru ilerliyoruz. Geldik.
Evet burada artist artist Oturan Ahmet.
Sağ çek, sağ çek, sağ çek. Evet arkadaşlar.
Dede burada ağlatıyor.
Ahmet abimi göstermemi istiyorsanız on like lütfen.
Allah evet kafasında.
Arkadaşlar akşamleyin saklambaç oynayacağız. Lütfen takipte kalın.